Değerli izleyicilerimiz, geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar yansıtan doğasıyla, tarihiyle bir çift mavi gözle bizleri derin duygulara boğan bir ilimiz. Ankara'dan tekrar sizlerle beraberiz. Yanımda özellikle de hanımların daha çok dikkatini çekecek bir isim var. Makyaj uzmanımız Şafak Yıldız Hanımefendi ile tanıştıracağım sizleri.
Bu meslekte olmamızın sebebi kalıcı makyaj ve makyaj, özellikle sağlıklı zayıflama konusunda hizmet vermek amacıyla buradayız. Kalıcı makyajda kaş, dip liner, dudak renklendirme organik sertifikalı boyalarla yapmaktayız. Profesyonel makyaj, gelin, özel gün, katalog çekimleri mevcuttur. Sağlıklı zayıflamada ozon saunaya önem vermekteyiz. Aynı zamanda kilo verme ve selülit gidermede etkili bir cihazdır. Farklı cihazlarımız da mevcuttur. Türban tasarım hocamız Nevin Özdemir de bizim de gelinlerimizin türbanlarını tasarlamaktadır. Kalıcı makyajda organik boya kullanıyoruz. Ağır metali sıfırdır. Alerji riski yoktur. O yüzden çok çok önemlidir. İnsan sağlığı için tercih edilmelidir. Makyajda, profesyonel makyajda özel gün, gelin hazırlığı ve katalog çekimlerimiz mevcuttur.
Vermiş olduğunuz bu değerli kıymetli vaktiniz için ben teşekkür ediyorum. Son olarak ekran başındaki izleyenlere sizlerin aktarmak istediği bir şeyler varsa onları da alalım. Sonra da röportajımızı sonlandıralım.
Çok teşekkür ediyorum. Kaliteli hizmet için biz buradayız. Teşekkür ediyorum.
Evet efendim, görmüş olduğunuz gibi sizlere bize makyaj alanında aynı zamanda da işletmesiyle alakalı detay bilgileri aktarmış bir uzmanla tanıştırdım. Anlat Bakalım Türkiye ekibi Ankara'da tekrar sizlerle olacak. Hoşçakalın.